Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2021 bütçesi üzerine söz aldım demiş olsam da sözü 2021 bütçesiyle ilgili almadım. Çünkü zaten söze gerek yok. Bize sormadan, bize danışmadan istediğiniz gibi bütçe geçiyor. Oy versek de geçiyor, oy vermesek de geçiyor. Yeni sistemin özelliği bu. Burada sadece özellikle muhalefet partisinden olan arkadaşlarımız illerinin, vatandaşın sorunlarını dile getirmek için bir fırsat buluyor. İnşallah bu fırsatı da hükümetimiz dikkate alır, değerlendirir diyorum. Ben şahsımla ilgili bir iki cümle edeceğim. 1979 yılında 14 yaşında ülkücü hareketle tanıştım. Türk milliyetçisi oldum. 1979 yılında 14 yaşında hapse düştüm. 4 yıla yakın hapis yattım. Tam 41 yıl ülkücü harekette Türk milliyetçiliği davasını savunarak çizgimden hiç sapma göstermedim. Yalnızlığımıza çakalların bile güldüğü günlerde inadına ülkücü, inadına Türk milliyetçisi kaldım. Rahmetli başbuğumuz Alparslan Türkeş'in birileri kemik yalamaya gittiği dönemlerde Türk milliyetçisi ve bir bozkurt olarak Üç Hilali Milliyetçi Hareket Partisi'ni canım pahasına savundum. Cumhur İttifakı döneminde de yine Sayın Cumhurbaşkanı'na oy isteme noktasında kendimden daha fazla samimi bir şekilde oy istedim. Sayın Recep Tayyip Erdoğan seçilsin, ben seçilmesem de olur diyerek Cumhur İttifakı'na da sahip çıktım. Cumhur İttifakı'nı savunmak ve Türk milliyetçisi olmanın gereği partime sahip çıkmak adına birçoklarını acımasızca kırdım. Acımasızca sözler söyledim. Netice itibariyle bugün geldiğimiz noktada Cumhur İttifakı'na zarar veriyorum diyerek Milliyetçi Hareket Partisi'nden ihraç edildim. Ben Cumhur İttifakı'na zarar vermeyi hiç düşünmedim. Öyle bir niyetim de olmadı. Tarım Bakanı rekolte 665 bin ton dedi. Yalan konuşuyorsun veya yanlış bilgilendin dedim. Avrupalı fındık pahalı olursa almaz dedi. Yanlış konuşuyorsun. 14 dolara da aldı, 9 dolara da Avrupalı fındık aldı diyerek düşüncemi söyledim. Ama Cumhur İttifakı'na zarar veriyorum diyerek AK Parti'nin sırtında MHP kamburdur diyenler ihraç edilmedi. Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyenler ihraç edilmedi. Daha 2 gün önce televizyonda HDP'nin kapatılmasına gerek yoktur diyenlere söz edilmedi. Ama ben milletin hakkını savundum diye partimden ihraç edildim. Kırgın mıyım? Asla. Bütün haklarımı helal ettim.
Rabbim hepsinden razı olsun. Sayın Genel Başkan Devlet Bahçeli'ye de bana gösterdiği müsamahadan dolayı bundan önce yine teşekkür ediyorum. Beni birinci sıraya layık görerek milletvekili olmamı sağladı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Hakkını helal etsin. Ama takdir edersiniz ki bağımsız olarak milletvekilliği yapmayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekiline layık görmüyor. Ne konuşma fırsatı veriyor, ne söz veriyor. Dolayısıyla ben bu millete bir söz verdim. Maaş alıyorum bu milletin sayesinde. Bu maaşı helal ettirmem gerekiyor. Hakkı teslim etmem gerekiyor. Seçimlere eğer 3 yıl varsa 3 yıl boyunca kurumsal bir kimlik adı altında bu millete hizmet etmem gerektiğine inandım. 2,5 yıldır tanımaktan memnuniyet duyduğum, beyefendi kişiliğiyle değer verdiğim Sayın Gültekin Uysal kardeşimle birlikte yol yürümeye karar verdim ve yeter söz milletindir diyerek 73 yıl önce siyasi olarak Türkiye'de parti olarak demokraside büyük katkısı olan Demokrat Parti'ye geçmeye karar verdim. Rabbim milletimize de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de hayırlı olur diyorum. Gültekin Uysal kardeşimle birlikte Necip Fazıl'ın bir sözünü, bir şiirini burada hatırlatarak, okuyarak sözlerime son vermek istiyorum. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız, rengimize baksınlar kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuşsa bizi kader, aldırma bu dünya böyle gelmiş böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz, sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi bangarya, yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya diyor ve Demokrat Parti'nin inşallah Türkiye'de iktidar olması ve hiçbir partiyle kavga etmeksizin Türk milleti adına siyaset yapmasını ve toplumun bölünmüşlüğüne son vermesi için çalışacağıma tekrar söz veriyor. Hep
Hayırlı olsun Sayın Enginyurt.